NASA yüz milyon ışık yılı mesafede yaşama elverişli gezegen keşfetti. NASA yıldızının yaşanabilir bölgesi içinde yörüngesinde dönen kabaca dünya büyüklüğünde bir dış gezegen tespit etti. Bu, yüzeyinde sıvı su bulunabileceği anlamına geliyor.
T O yedi yüz E adlı gezegenin keşfi The Astrophysical Journal Letters dergisinde yayınlanan bir makalede duyuruldu. NASA'nın dış gezegenleri avlayan bir uzay teleskopu olan Transiting Exoplanet Survey Satellite, TESS, verileri kullanılarak bulundu. Uzmanlara göre yeni keşfedilen gezegenin kayalık olması muhtemel, bu da onu yaşama ev sahipliği yapmaya aday olma olasılığını artırabilir. Sıvı su, yıldızının yaşanabilir bölgesinde olduğu için gezegen yaşamının bir noktasında yüzeyinde bulunabilir. Bu, yıldıza ne çok yakın ne de çok uzak olduğu için sıcaklığın tam gezegende olabileceği anlamına gelir. NASA'nın Güney Kaliforniya'daki Jet Propulsion Laboratuvarı'nda çalışmayı yöneten doktora sonrası araştırmacısı Emily Gilbert, bu, bildiğimiz birden fazla, küçük, yaşanabilir bölge gezegeni olan birkaç sistemden biri, dedi.